Ibretli kasılmış Murat gel. Aynen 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 bak. Ne var ki onların dibinde bakalım.
Video açarken bayağı F P S düşüyor ya.
Belki bir şey.
Bunu düzeltmeleri lazım.
Yazık. İndiremiyoruz da garibanları ya.
Beyler bakın şimdi size ne diyeceğim. Bak ayarları açın.
Kırık gömlek.
Ayarları açın. Açtınız mı?
Evet. Seçenekler.
Seçenekler, oynanış de. En altta büyük, büyük kafa modu var.
Evet.
Evet de uygula de. <laughs>
Herkesin kafası büyük oluyor evet.
Ama ne kadar büyük.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Tamam, kapatabilirsiniz.
Bu ne oğlum amına koyayım?
Oğlum böyle güzelmiş. Sizi görüyorum en azından.
Ama hadi mağaraya gidelim. Oğlum ben şu an kırk F P S alıyorum. Dostlarım haydi.
Yatak da
Buradan bir et
Haydi haydi.
kırıldı.
aldım.
Save almıştın ama değil mi Emirhan?
Bize aldım aldım.
Save almıştın.
Bize acil bir bıçak bulmamız lazım. Testere tarzı bir şey. Devam ustam.
Buyurun.
Ben mi?
A- Tabii tabii.
Hep te- sıra sıra gireceğiz. Ben önce gireyim sonra gelin.
Tabii ki de. Sana yakışır bu.
Bismillah.
Sayın arkadaşlar gelin. <clears throat>
Oğlum be, fena fena kasıyor bak, tek tek girin.
Odunumuz var değil mi? Küçük odun.
Bende var abi.
Var var.
Ee, bende hiç yok.
Bende var, bende var, gelin.
Tamam.
Bende de var.
Evet. Hadi girelim bakalım. Ben giriyorum.
Gir sen de bekliyorum.
Abi canavarlar tek atıyor, haberin olsun bak. Biz bir kere girdik mağaraya.
Kasıyor.
Canavarlar tek
Tamam.
Benim zırhım var.
atıyor.
Beni önden bırakın ben girerim.
Tamam. E, Ertuğrul.
Tamam geç sen de.
Erbatur boy önden gitsin Erbatur'um.
Ananı sikerim yarasa fırladı her yerden.
Yasar yarası.
Oğlum ben niye bu kadar korkak oldum ya? Ulan hiçbir şeyden korkmazdım ben amına.
<clears throat> İşaret fişeği. Ne var bunda? Gazete küpürü. Sahra Remote Island. Ha.
Ne yapıyorsunuz orada?
Anakartları alıyorum ben.
Oo oğlum yarasalar çok bağırıyor.
Anakartta C dört yapılıyordu.
Oyunda yalandan şey yapmışlar biraz.
Eh.
Yani bağırma olayını.
Evet o var.
Yalandan bağırıyor. Ve ben de korkuyorum neden sizce?
İşaret fişeği atabiliriz aslında.
Şuradan içeri biri girsin.
Ben bir
Kral bu gazete küpürünü elinden nasıl bırakıyorsun I'ya
dur bekle.
Ya
Emir bekle, zırhımı giyiyorum.
basmadan?
Bekle, zırh giyeceğim.
bırakılmıyor. Yani I'ya basacaksın yine şeye geçeceksin. Oğlum oyunda bir iki tuşu yok ya. bir iki ile hani balta geçişi falan yok yani şu an.
Buradan şunu da aldım. Heh, geldim. Okumu aldım. Şeyimi giydim. Değil mi? İleriye bir işaret fişeği fırlatın.
Tamam. At abi.
Var mı bir tane daha?
Var.
Aha bir şey duydum.
Şu aradan fırlat.
Nereye?
Şu aradan.
Hayır dur, fırlatma fırlatma. Işık var aşağıda gel.
Ha, tamam şurada.
Ha ben bu su işlerini çok sevmiyorum ya.
Evet, can seviyor.
Aa şey var.
Havası değmemiş. Buradan bir silah çıkacak gibi hissediyorum.
Bir dakika, bu ne? Şu yukarıdaki şeyi düş.
Ha biri beyler beyler.
Bir dakika dur.
Ah.
Misafirlerimiz var.
Şunu düşürebiliyor muyuz?
Bir dakika. Bir, iki, oh!
Yok Ertuğrul.
Üç.
Bekle, bende ok var, bekle. Buru ok at şunlara.
<laughs>
Büyük olana bomba atsak iyi olacak ya.
Kalmadı ki okum amına.
Geliyor, geliyor. Hoş.
Aa mızrak iyiymiş ha, yaklaştırmıyorum.
Evet.
Siz mızrağı nereden buldunuz? Bende yok.
Ben yaptım oğlum. <laughs> Envanterden.
Yaklaşma, yaklaşma.
Arkanda, arkanda Murat. Dikkat.
Ben kaçtım ya. Bunlarla mı uğraşacağım ya?
Tamam, bu öldü.
Allah'ını seven yardım etsin.
<laughs> Murat'a bak nereye gitti.
Ertuğrul. Ertuğrul bunu ne yapacağız oğlum?
Oğlum yaklaşma ki ben yavaş yavaş vurayım bunu.
Bu yolda dönenler oldu.
Abi mızrağı nasıl yapıyoruz?
Tamam.
Ben de yapayım.
Bıçak, sopa falan. Oo.
İki sopa. Bu ölmüyor mu?
Öldü.
Ama keşke etini alabilseydik. Göte bak lan.
Geldim geldim.
Dur bir ha Ertuğrul bir tane şey mızrak yapmamız lazım. Bir söylesene abi mızrağı.
Geldim, hallettik, rahat ol.
Abi Emily bir tane sopa koy ortaya. O aya
Hayır. İki sopa.
Bir dakika.
şeyin üstüne gel. İki sopa, bir bant, bir de kılıç.
Ortaya iki sopa koy. Evet, kılıç değil.
Bir dakika. İki tane sopa.
Ufak bant.
Bir tane bant. Bir tane de oyun başında verdiği bıçak mı?
Bir de ufak bant.
Evet.
Ee,
Burada bir şey var mı? Murat geldim buraları sen. <laughs>
yok yok hiçbir şey.
Tamam.
İla haydi. Bunların etini oğlum, etlerini aldınız mı?
Mızrak harbi yaklaştırmıyor ya.
Beyler bak, e, önerim kemikleri toplayın.
Hepsi.
Kemik zırh yapın. Burada bir sürü kemik var. Hatta ben şurada bir tane
Bunların da etlerini alın arkadaşlar. Bunların zırhını, bunlardan zırh yapabiliyorsunuz.
Kemikle nasıl zırh yapıyoruz?
kemikten nasıl yapılıyor? Beş tane kemik koyuyorsun ortaya.
Bende bant yok, ben yapamıyorum. Hangi taraftan gidelim?
Bir de bant koyuyorsun. Bir de ip koyuyorsun.
Ha, bende de bant yok.
Bantım yok.
Yoksa yapacak bir şey yok.
Sanırım buradan gideceğiz dostlarım. Gelin. Aşağıdan gel Murat.
Bende çok kemik var.
Önce aşağıya bakalım.
Maalesef. Mızraktan devam.
Bir dakika şu kemikler.
Abim önce aşağıdan mı gitseydik?
Ne?
İki tarafı mı gidiyor?
Turul kaç kemikle zırh yapabiliyorduk lan? Dur.
Beş kemik.
Bö. Çıkışa gidiyor herhalde orası Emoş gel.
<sighs>
Burada işaret fişeği. Ha, burada su var. Gel ben indim buraya. Ya buradan ileriye bir tane işaret fişeği mi atsak acaba?
Ben giderim ya ileriden. Benim çok zırhım var bekle.
Erkek ya.
Zırh çok fazla bende.
Erkek.
Erkeğim. Hadi. Ha gitti.
Bir, e, birini sola bakın, ben sağa doğru bakıyorum.
Sağdan gideceğiz.
Burası
Solda gidiş yok.
Sol
Bir
temiz bura.
kapalı mı?
yerde de toplanacak bir şey varsa söyleyin he.
Burada bir evet evet yemek yiyelim.
Tamam tamam.
Karnınız acıkmadı mı oğlum?
Ya.
Yok.
Bir dakika beyler, koşmayın bir.
Kahvaltıyı kuvvetli yapacaktın.
Loot'a yaklaştık gibi.
Abi silah olsun.
Oğlum köpek balığı var.
Silah çıkmaz abi ya.
Suda köpek balığı var amına.
Aa, aa evet evet evet.
Şaka.
Evet evet.
Nereden görüyorsunuz lan?
He.
Hareket et.
Ben göremiyorum.
Oğlum denizde.
Oğlum orada ben gördüm
Dur.
Burada
Oğlum su çok
vallahi.
İşaret.
halat var.
korkunç. Su çok korkunç.
Halatı al.
Suyun içine bakın.
Bak köpek balığı var kaç tane.
Kapkara. Suya atsana bir sönüyor mu?
Bak.
Ona bakacağım.
Sönüyor ya. Çok saçma.
E, loot'un burada olması gerekiyor. Evet.
Ha yok
Aa!
Düşmeyin ki.
sönmüyor.
Tüp var, tüp.
Dibinde.
Dalış tüpü var.
Burada enerji içeceği var. Benim olduğum yerde.
Tamam beyler, dalış tüpü var, gelin.
Amına ha.
E köpek balığı. Burada tel var iki tane.
Oğlum şişleyin şunu.
E, ateş yaksana. Ertuğ.
Öldürüyorum bunu. Yardım edin.
<laughs>
Aha Raven suya düştü. <laughs> Oğlum tut elimi tut. <laughs> Oğlum boğuldun.
<laughs>
Dur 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 çırpınma çırpınma.
Lan ne kadar korkuyor şu an çocuk.
Şu ileriden çıkmaya çalışsana.
Nasıl çırpınmasın?
İleriden çıkmaya çalışsana Ertuğrul.
Sesi benzi kesildi elemanın.
Vur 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 vur.
Ah!
Gözüne soktum gözüne. Gözünü kanattım bunun.
<laughs>
Saldırmıyor oğlum bu. Öldürmeyin hayvanı amına.
Oğlum saldırır oğlum bu geri.
Dostlar. Dostlar bakın ne diyeceğim size.
Denize saldır.
E,
Ben yine düştüm.
Evet.
envanterinizin en sol altında şey var. Çanta var. Çantayı açın, içinden ilaç çıkıyor.
Ee,
İlacı da için.
Aa!
Bir de bu şeyi nasıl çıkartacağız ya?
Koş oğlum koş.
neyi?
Bu he, sırt çantası takılı değil mi?
Allah saldırdı lan bana.
Oğlum bir dakika, bir ateş yaksanıza, yemek yiyelim inelim.
Yakayım ben.
Tam odunu olan yaksın yerde.
E, aşağı ineceğiz biliyorsunuz değil mi? Dalış tüpü al.
Evet.
E, bunu nasıl öldüreceğiz? Buna bir...
Oğlum vurunca ölüyor ölüyor.
Benim balta elimde mi? Ben göremiyorum. Kapat şu.
Ne Allah razı olsun ışığı yakandan ya.
<chuckles>
Ya şuna bir asıl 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 asıl.
Gelin gelin gelin. Sıkıştı sıkıştı gel. Oğlum benimki niye aşağıya vuruyor bu?
Geldim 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 bekle.
Bir, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç.
Abi benim baltam neden bozuk? Aha. Öldü öldü Muro.
Of çırpındı.
Yo.
Çırpınıyor.
Abi benim balta bozuk.
He? Öldürüyorum lan.
Vur Muro.
Oğlum acaba suda mızrakla vurabiliyoruz mu lan?
Niye ölmüyor lan o?
Oğlum Muro öldürüyor. Ne demek vurabiliyoruz mu? Ha, suyun içinde
Ay su.
Tamam bekle bir dakika.
mi?
Bana salsana Emoş. Sen bir yemek ye orada, ben bunu <laughs> halledeceğim ama.
Ah balık. Tam karnı aç olan yemeği yesin.
Tamam ben bunu öldürdüm.
Nerede, aşağı mı gitti?
Harbi mi?
Ne bileyim oğlum, öldü işte amına. Burada burada.
Öldüyse aşağı düşmüştür abi.
Ha, oraya düştü.
Yani mantıken.
Aha bak önünde.
Hah. E şimdi onu biz kessek hocam. Köpek balığı eti helal mi?
Kesebiliyor muyum ki?
Et, itebiliyor muyum lan? İtebiliyorum galiba.
Helal mi değil mi kardeşim, o önemli.
Bunu, bunu toplayabiliyor muyuz ki? Ertuğ bunu ittir, yukarıya çıkartalım bunu. <clears throat>
Geliyor mu?
Yok.
Heh.
Çıktı çıktı dışarıda ya.
Şimdi ben bu giysiyi giydim. Bakayım.
Oğlum bir anda dönüp beni bir ısırsa var ya, altıma sıçarım herhalde Ertuğ.
<laughs>
Ama bunu kessek iyi olacak ya.
Ha, oksijen var.
Hadi gidelim abi. Taktık oksijenleri.
Su çok karanlık, su çok karanlık.
Evet ya, bu su işi de hiç güzel iş mi olmuyor. Neyse hadi gidelim. O.
Tamam nereden?
Nereden, ben bir şey göremiyorum.
Buradan, benim buradan gel.
Tamam Raven'ın oradan. Ama herkes atlasın yoksa kayboluruz.
Dila.
Dilan niye oynuyor, konuşmuyor?
Gelecek şimdi.
Buradan. Murat buraya buraya buraya. Heh, gelin arkadaşlar.
Ben Raven'ın peşinden.
Aşağıdan aşağıdan biraz eğilin. Tamam.
Umarım ki şey verir ya. Düzgün testere ya da silah verir.
Kıymetli göster.
Uykusu geldi çarından.
Burada bir daralıyor.
Oğlum çok daraltıcı bu su içi ya. Made in
Fazla
Diloş geldin
Canada.
karanlık ve dar.
mi?
Çok karanlık evet.
Diloş.
Efendim?
Heh, tamam. Takip edin ha. Suda kaybolursanız. Lan ne oluyor Emir?
Of fena fena kasıyor. Bir şeyler oluyor benim oyunuma. Ertuğrul.
Emir benim. Lan ne oluyor oğlum? Lan oğlum.
Oğlum ben beyaz ekrana çıkıyorum. Oğlum dışarı çıktık lan.
Yukarı çık, yukarı çık.
Dışarı mı?
Tamam demek ki
Alacağımız sadece bu muydu?
Oğlum diğer tarafa gidecektik ya.
da- dalış tüpüymüş demek ki.
Başka bir yerde mi?
Başka bir yer var mıydı?
Orası da dışarı çıkıyordu oğlum.
Ah
Orası da dışarı çıkıyordu.
Ah!
Bekle.
yukarı çıkın.
Emin misiniz?
Gelin kenara.
Ne oldu?
Evet evet.
Neredeyim?
Demek ki dalış tüpü
O zaman al alacağımız dalış
Ya
alacakmışız ya.
tüpüymüş.
tamam dalış tüpü ödülümüz bu mu? Tamam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu suya girmeden
Kabul ettim.
Ne?
rica ediyorum her şeyi toplayın. Çakıl taşı, normal taş, odun, tüy, yaprak.
Topladık zaten be kardeşim ya.
Adam iyi yüzüyor ama ha.
Oğlum giyerken sen demedin mi lan ç- çubuğum yok diye.
Soda aldık ya. Adam var ya. E tam şu an çubuğumuz olmaması bize oyunu kaybettirmedi ki oğlum.
Açlıktan geberecektiniz ama ateş yakmayaydı.
Ah. Balık yakaladım lan.
Dostlar.
Ha, balık bende de var, yakala.
Dostlar takip edin. Takip edin beni.
Bu da çıkmış.
Hadi gidiyoruz.
Neredeyiz map'te?
Gelin.
E burada bir mağara var buranın dibinde.
Tuvalet molası verseydik yok oğlum.
Buna girdik abi.
Buradan çıktık ya zaten.
Gelin.
Eşek.
Abi girdiğimiz mi?
Oyununuz kasıyor mu? Bir tek benim bu kadar çok kasıyor.
Şu an kasmıyor şu an.
Benim kasmıyor.
Benim kasmıyor.
F P S düşüşü var.
Benim video açık diye mi kasıyor acaba?
Yeni bilgisayar alayım, oyunum kassın.
<chuckles>
<laughs>
Gelin.
Oğlum uykunuz gelmedi mi? Çarların uykusu gelmedi mi?
Uyuduk da oğlum. Enerji içeceği hiç bir tane var ya. Dört gün ayakta tutuyor amına.
dört Q.
Aha. Öyle bir enerji doluyor. Morlaşıyor artık.
Evet.
Ben iki tane Red Bull patlattım var ya, adam ölümsüz oldu. Dur o şunu yesene be, zehirli mi bakalım.
Ne? Hemen.
<laughs>
<laughs> Bakıyoruz hocam. Neymiş?
Net zehirli değil mi bu? Değil mi?
Ee,
Dostlar.
zehirli.
Zehirli.
Hasar verdi, hasar verdi.
Canavarlar geldi.
Yemiyoruz.
Hani?
Nerede?
Nerede?
Oğlum mesela mızrak yapıyorsun, s- bıçak koyuyorsun. Mızrağın ucunda bıçak yok amına.
Bıçağı mızrağı koymuyorsun ki. Bıçağı mızrağı bilemek için bıçak kullanıyorsun.
E, bantlıyorsun. Neyi bantladık amına?
Ucuna takmak daha mantıklıydı.
Ben öyle yapacak sandım valla.
Süngü gibi.
Ya.
Bu ne?
Oğlum yağmur dursun, oyun çökecek.
Oğlum
Ay, bu ne?
Aa,
gitarı var lan bunun.
Bunun elinde ne var?
gitar çalıyor.
Gitar çalıyor. Ver lan onu bana.
Çalsana. Çal çal.
Altın rengi.
Oğlum bırak.
Vur vur lan vur.
Aa, kafama vurdu oğlum gitarı.
Ne?
Yok yok, elektrik testeresi o. Ne lan bu?
Aa testere var. Testere. Kıymetli testere. Vur bunu.
Kıymetli testere. <laughs> Kıymetli.
Al elimden onu. Ver onu.
Al onu.
Ha şey motoru bu. Ee, tekne motoru.
Tekne motoru.
Evet. Nereden çaldın?
Bunu alamıyor muyuz ya?
Tamam alalım bunu.
Bunu
Bir dakika
Oğlum
alsaydık.
şunu.
bir canım kaldı.
Oğlum
Allah belanı
Bir tane daha vardı
çalıştır be.
versin.
aşağıda. Aşağıda ölüsü mü var aşağıda?
Bana yardım var mı dostlar?
Olmaz.
Ben bunların şeyine geldim. İnine geldim. Gelin yukarıya. Lootlayalım burayı.
İnili mi?
İyi yaptın ya.
<chuckles>
Oğlum şunu alsaydık iyiydi ya.
Ben kol bacak alamıyoruz mu?
Ay bu ne? Zıpladı.
Ah, ah,
Sesler çıkarıyor bu ya.
ah. Kaçtı.
Korkma korkma korkma.
Ah! Öldüm.
Ölme. Kim öldürdü seni?
Emirhan.
Lan sevgilimi.
Emirhan hallediyor. <laughs> Murat'la biz de <laughs> lootları alıyoruz. Al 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 Murat al.
Al oğlum al al. Biri lootlasın da.
Al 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 al. Biri biri alacak mı?
Lootla lootla. Enerji barı marı dolu burası.
E burada da var şey motoru.
Gördüğünüz her şeyi kırın bu arada.
Evet öyle mi?
Kırınca çıkıyor mu ki bir şeylerin içinden?
Tamam.
Bazen çıkıyor. Bak şu askıdaki şeyleri de alın. Aldınız mı buradakileri?
Aldım.
Alın abi kumaş var.
Yerden şey kıyafet alınca kıyafetleri giyin.
Tamam.
Ekstra zırh veriyor.
Ben yola nasıl alıyoruz?
Nereden alıyoruz oğlum kıyafeti? Nasıl alıyoruz ki kıyafeti?
Yerde kıyafetler alıyorsun direkt envantere geliyor abi.
Aa.
Hani?
Zırh veriyor.
Kıyafet nerede oğlum?
Sağda.
Kıyafet yok.
Oğlum şurada bir yerde vardı. Burada bir yerdeydi. Almışsınızdır. I'ya bas.
Aa.
Sağ tarafa bak envanterde.
Oğlum buraya adamlar etten sandalye yapmışlar.
Yok oğlum, muşamba var sadece iki tane.
Ah,
O muşamba da olabilir.
Ceket var o mu?
Ha, ceketi giy Diloş.
ah.
Benim üstümde ş- ha et vardı benim üstümde gitmiş.
He, çok arkada lan
<chuckles>
Geldi geldi arkanızdalar arkanızdalar
Ertuğ.
Nerede Muro?
Aha.
geldiler geldiler.
Ben göremiyorum.
Favor.
En sağ arkada Emo.
Çok mu arkada?
Hı hı.
Ha oğlum. E, yo bende yine yok.
Sağ tarafta.
Yok bende yok. Ben almadım.
Bende ürper, ürpertici zırh var sadece. Allah! Allah! Oğlum yardım edin lan, öldüm lan.
Diloş vur buna. Tamam tamam dur dur bana vurdun <laughs> dur.
Beyler kafasına vurun.
Çok var o.
Dur dur tamam dur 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 dur.
Hey hey.
Ay havladı bir şey.
Ra ra ra. Neredesin orospu çocuğu gel.
<chuckles>
Çok iyi.
Çok iyi.
Baksana.
Taht kurmuş ya. Ay ay bacaklarda yapıyor bize. Bu ne?
Tamam yola devam
Aa,
İnsan etinden.
ediyorum dostlar. Gelin arkamdan.
<chuckles>
Otursana bir otursana bir nasıl gözüküyor? Otur bir. Biri otursun bir.
Aa, bir <chuckles> kafa görüyorum.
İki kişi otur.
Arkadaşlar bir dakika benim çarın karnı aç.
<laughs>
Nasıl iniyorum ben bundan?
Ya bunu eve götürelim ya. E.
Nasıl iniyorum bundan?
E tuşu.
İnmiyor.
Zıpla ya zıpla.
Nasıl inmiyor? Baga girdi ha indi.
Hah.
Ya bunu eve götür.
Ulan güzel yere kurulmuş ipneler ama.
Murat şunu bir sırtla da
Ay.
Ha?
götürelim ya.
Oğlum biri mi geldi lan?
Oğlum bir ne bileyim bağırıyor sürekli amına aklımızı alıyor.
Evet, bağırma sesleri geliyor.
Hazımsızlık yaşıyorlar oğlum sürekli hep. İnsan eti yiyor bunlar.
Ee, bir dakika. Şu, aç.
Bir de oturma yerini de göt yapmış he.
<laughs> Harbiden.
Evet.
Yumuşak diye buna. Bak şey de var ama ha, fizyoloji de biliyorlar harbiden.
Aha burada buldum.
O da enteresan. Neyse yamyamlar ama neyse. Wow.
Tamam devam ediyorum yola.
İlaç yok. Bir dakika bir de ilaç arıyorum ben bir durun. Canım az.
Nereye
Ay
İlaç, ilaç
şimdi?
geldi.
bulamazsın oralarda.
Map'te bir şey de gözükmüyor ki.
Bak yukarıdan geliyor. Geldi.
Gelin abi ben gidiyorum. Ben bir yere doğru gidiyorum.
Bir tane geldi buradan.
Murat ne yapıyorsun? Bırak bir şey daha çıkmıyor var ya sen işin gücün loot bulmak.
Bundan oğlum bunun zırhı var ya zırhı.
Emily senin canın az mı?
Orta.
Neyse bunları suya atmayalım kirlenmesin sonra.
En sol altta torba var.
Devam devam.
Canımızı fullesek mi?
Torbadaki şeyi alın.
Gel.
Torbadaki ilacı için.
Çıkmadı, ilaç çıkmadı ki bana.
En sol altta torba var bir tane. Deriden torba.
Tamam çıkmadı bebeğim, ilaç çıkmadı.
Bak yine acıyor bu yanım.
Nasıl çıkmadı oğlum? Herkese aynı şeyler atıyor.
Yok bant çıktı, istiridye çıktı, ilaç çıkmadı.
Kader bize niye gülmedi?
Neyse gelin bakalım. Hadi gidelim.
Yine bir canımız kaldı arkadaş. Yalandan yere canımız gitti.
İlacın var mı Medicine?
Medik.
Medici. Medici.
Yok ben.
İlaç yok da bir yemek yersek şey canımız çoğalır. Bir yerde oturup yemek yiyelim.
Medikanne. Ya o kadar insan öldürdük. Kollarını kesmişsinizdir umarım.
Var tabi oğlum, ben kesmeden durur muyum lan?
Hı,
O zaman şey yap.
Herkese bir kol veririm.
Emirhan çok önde gidiyorsun bu oğlum. Hiç beklemiyorsun sen de.
Abi çıktım gidiyorum.
uçuyor.
Gelmiyorsunuz.
İyi de beklemiyorsun sen de.
Geliyoruz oğlum. Adamların kollarını bacaklarını her yerini alıyorum ben. Bir saat onları kesiyorum. Yerden çakıl taşı topluyorum.
Gittim bir yandan.
Oo burada fena bir loot var. Gelin.
Burada mı?
Silah var mı silah?
Evet.
Wow.
Silah varsa bende kurşun var.
Para var.
Diloş.
Bu paralarla ne yapacağız?
He.
Kızım ne oldu?
Kiliseymiş burası.
Ne olmuş?
Ne oldu? Yoruldun mu?
Burada ne var?
<laughs>
Halat var.
Evet, yemek yedim.
Madeni para var. Ceket var çıktı.
Halat. Halat ben daha toplayamıyorum.
İçki çıkıyor. Kemik, memik. Halatı alın.
Paraları paraları.
Zırh yaparsınız. Tamam zırh yapın o zaman Murat. Burada zırh yap. O halatı kullanın çünkü.
Zırh yap, kalan kemikleri al.
Evet. Biraz burada ekipman yapalım. Dur ben de yapacağım.
Ama bant yok amına ya. Herkes sürekli şey deyip deyip duruyor.
Ha, bant mı yok?
Yok da oğlum.
Tamam reis ne ister? <laughs>
Oh para var bir sürü. Kemikleri al, paraları al. Bas bas paraları Leyla.
Değil. Bu anakart
Devam.
Anakartları al Tuğrul.
Bir şey diyeyim, zırhı nasıl yaptınız? Halat dışında ne koydunuz başka?
beş kemik.
Halat, bant, dört kemik. La dört kemik la.
Ha.
beş değil mi?
La dört la dört.
dörtmüş evet. dört kemik bant
Hop saat.
Hı.
halat. Yazıcı reçinesi. Aa yazıcı mı var? Molotof. Yapalım. Molotof yapın. Varsa tabii.
Oh be sonunda düzgün bir kıyafet giydim. Nasıl yakıştı mı? Durul yakıştı mı kıyafet?
Hemen bakıyorum. Molotof yaptım da.
Bir tek presentable oldum ama.
Bakalım. Aa, beyefendi.
Canti he.
Evet evet evet. Senin eleman da genç.
Diloş gel. Yemekleri pişirmeden yeme la. Babaya bacak yersin.
Yeriz yeriz.
Bu pişti mi?
Yok.
Yok direkt karar.
<chuckles> Pişmeden yemek olmuyor değil mi?
Dur. İki, iki tane de kol atayım.
Pişsin alalım öyle. Murat'ın abi yerden çakıl taşı al ha. Ok yapmak için önemli onlar.
Arkadaşlar envanterinizde sol altta deri torba diye bir şey var mı? Varsa onları
Yes.
Var.
açın.
Onları aç aç.
Açınca ne oluyor ki onda?
Açın onları.
Oğlum bu hiç can vermiyor ki lan bunu yiyince.
İçinden parçalar çıkıyor.
Oo.
Nasıl la?
Şu bacak oldu galiba.
Bakayım.
Farklı farklı şeyler çıkıyor.
Lan oğlum oldu. Şuraya bir tane bir iki tane normal et atayım.
Bu sıfır
Kollar oldu.
Bir dakika.
can yeniliyor bu arada.
Bir dakika. Sessiz olur musunuz? Ben bir şey buldum.
He, biraz yeniliyor da az yeniliyor Muro.
Ee, <clears throat> bu oyunda kürek çok önemli. Ben bir şey buldum. Ee, kürekle kazabilirsin diyor. Bizim küreğimiz yok.
Ana Muro şuna bak lan.
Harbi mi? Abi kürek
E, oğlum bir şey fena
Muro şuna bak.
bulalım ya.
ötüyor abi, bende bir şey. Fena
Kürek bulalım.
Mert avlasana onu.
yak- yaklaştıkça daha çok ötüyor abi.
Ne?
Bilmiyorum. Şu an patlayacak gibi fena ötmeye başladı.
Tamam geliyorum bekle.
Fena yaklaştım. Of, fena ötüyor şu anda.
Gelin. Tamam gelin.
Tam üstündeyim şu an.
Maden mi buldun oğlum bekle.
Hayır. Şey var, böyle mezarlar var.
Aa.
Miroş yedin mi etlerin hepsini?
E, yok yemedim.
Bıraktım.
<chuckles> İyiyim.
Onları ye. Canın kaç senin?
Bilmiyorum. Ş- Aa kuş geldi aldı götürdü.
Ben niye kuşu aldım?
Babaya niye sağ tıkla gidiyorsun? <laughs> Birini bekliyorsun.
Yo şeylere sıkıyorum oğlum.
Miroş Akbaba bu ha herhalde.
Yerde sincap mincap var bak.
Ne?
Sincapı yakalayınca.
Akbaba'ydı herhalde bu.
Akbabuş.
Herhalde.
Aldım bunu ben.
Ah
E ha Emirhan sen göreve geldin. Ünleme gittin bir tane.
Ha, haydi.
Map'te bak M'yi aç gözüküyor.
Ünlemdeyim. Ne oluyor ünlem?
O görev işte yani bir
Ünlem de görev. Bazı ünlemlerde mağara var.
görev. Neyse en azından oyun onları işaretlemiş. Gideceğimiz yerler belli.
Şey yok abi.
Bir giriş var mı?
Ee, kürek yok. Kürek lazım bayağı aslında.
Başka mağaraya gidelim o zaman.
O zaman orası oraya gelmeyelim. O zaman orası için kürek mi lazım?
Gelmeyin. Şuraya doğru gidin. Şu yeşile doğru gidin. Evet abi, kürek lazım.
Solda yanan şeye gidelim mi? Yanıp sönen şeye.
Yanıp sönen mi? Tamam oraya gidelim hadi.
Ah.
yine bağırıyor bir şeyler.
Ulan bir saniye I'ya <laughs> bastım.
<laughs>
Kafamıza atlayacak.
Tamam.